Evet, merhabalar, on beş bin T L'den başlayarak milyon olmak serisinde yüz doksan birinci gündeyiz. Analizlerimize devam ediyoruz. Borsa İstanbul beş yüz endeksi yüzde sıfır nokta elli dokuz artışta on bir bin iki yüz kırk üç seviyesinde hareket etti. Tarihi zirvesinin on bir bin iki yüz yetmiş altı olduğunu görüyoruz. Şu an itibariyle bugün itibariyle tarihi zirvesine oldukça yaklaşmış olarak gözüküyor Borsa İstanbul beş yüz endeksi. Evet, Borsa İstanbul yüz endeksine baktığımız vakit yüzde sıfır nokta sekiz yukarı doğru hareket ettiğini görsek de esasen yüzde iki ile yüzde üç arasında yukarı doğru hareket eden bankacılık endeksi burada yabancıların kuvvetli alışları söz konusuydu. Oldukça etkili olduğu Borsa İstanbul yüz ve BIST beş yüz endeksinin yukarı doğru hareket etmesinde dokuz bin yedi yüz yirmi iki seviyesini günü noktaladı. Tarih zirvesi dokuz bin sekiz yüz on dört seviyesi, tarih zirvesine de oldukça yaklaştığını görmekteyiz. Borsa İstanbul yüz endeksinin son on günlük hareketine baktığımızda on gün önceki seviye dokuz bin kırk dokuz seviyesi en düşük seviye, dokuz bin sekiz yüz kırk dokuz ve dokuz bin sekiz yüz otuz bir seviyeleri en yüksek görmüş olduğu seviyeler. Bu aralıkta dokuz bin sekiz yüz elli ile dokuz bin iki yüz elli arasında sıkıştığını görmekteyiz. dokuz bin sekiz yüz elli seviyesini kırarsa önünün açık olabileceğini gözlemleyebiliriz. Evet, analiz etmiş olduğumuz hisse senetlerinden Konya Çimento hisse senedi yüzde bir nokta otuz sekizlik düşüşte on bir bin iki yüz doksan iki T L'den kapattı. on bir bin yedi yüz seksen T L seviyeleri hisse senedinin daha evvel iki sefer kırmaya çalıştığı seviyelerde buraya geçemeyince aşağılara doğru hareket ettiğini görüyoruz. Evet, bir başka hisse senedimiz Ege Endüstri hisse senedi yüzde bir nokta on üç aşağılara doğru hareket etti. on altı bin yüz yirmi T L'den kapattı. Konya Çimento ile benzer özelliğe sahip hisse senetlerinden iki sefer on yedi bin T L'lere kadar yaklaşsa da bu seviyeleri kıramadı. Aşağılara doğru hareket ettiğini görüyoruz. Evet, halka arz endeksine baktığımız vakit günü yüzde sıfır nokta altmış altılık düşüşle yüz dört bin üç yüz yirmi dört seviyesine kapattı. Burada yirmi altı Şubat tarihi tarihi zirve olan yüz on yedi bin yüz on sekiz bin seviyelerinden şu an itibariyle yüzde ondan fazla uzakta olduğunu görüyoruz. Borsa İstanbul yüz ve Borsa İstanbul beş yüz endeksleriyle karşılaştırdığımızda tarih zirvelerine halka arz endeksinin diğer endeksler kadar yakın olmadığını söyleyebiliriz. Evet, Rönesans Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı son halka arz hisse senedi yirmi altı Nisan tarihi itibariyle işlem görecek. Burada tabii ki esasen bir önceki halka arz hisse senedi Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı birinci günden itibaren aşağılara doğru hareket etmişti. Dolayısıyla Rönesans G hisse senedi acaba ne tarz bir hareket yapacağını da incelememiz gerekiyor. Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı bahsetmiş olduğumuz üzere iki bin yirmi üç yılının son halka arz hisse senediydi. G O hisse senetleri bireysel yatırımcı nezdinde çok fazla tercih edilen hisse senetlerinden değil. Dolayısıyla hala halka arz fiyatının üzerine çıkabilmiş değil. kırk iki nokta sıfır iki T L'den günü noktalı yüzde bir nokta seksen yedilik düşüşle daha evvel kırk bir nokta dokuz T L hisse senedinin tepki görmüş olduğu seviyede oldukça bu seviyeye yaklaştığını görmekteyiz hisse senedinin.
Ve son halka arz hisse senedi Entra yenilenebilir enerji hisse senedi on altı T L'lerin üzerine kadar hareket etse de hisse senedi bu seviyelerde tutunamadı. Haftalık olarak düşüşüne bugün de devam etti. on üç nokta sıfır üç T L'den gün noktaladı. Hacim oldukça iyi seviyelerde olsa da gün içerisinde hisse senedi yukarıya doğru niyetlense de bu seviyelerde tutunamadı. Gün sonuna doğru yavaş yavaş aşağılara doğru hareket ettiğini görüyoruz. Henüz kuvvetli bir tepki verebilmiş değil hisse senedi. Evet, Politeknik Metal hisse senedi yirmi bir bin T L'den gün noktalı yüzde bir nokta doksan dörtlük artışta on dokuz bin seviyene kadar indikten sonra hisse senedinin tepki verdiğini görmekteyiz. Tekrardan yirmi bin seviyesinin üzerine çıktı. T T Mat Gıda hisse senedi burada on beş bin T L'nin üzerine çıksa da hisse senedi buralarda tutunamamıştı. on bin yedi yüz T L seviyelerine kadar sarktığını görmüştük ve buradan bu seviyeden tekrardan hisse senedi tepki geldiğini görüyoruz. on iki bin yüz altmış T L'den yüzde sıfır nokta doksan birlik artışla günü noktaladı. Ve Sönmez Filament hisse senedi Sönmez grubu iştirak firmalardan bugünün tavan olan hisse senetlerinden öğleden sonra hisse senedi tavana oturduktan sonra tavandan taviz vermediğini gözlemledik. yirmi sekiz binden fazla alıcı olarak hisse senedi günü tavandan noktaladı. Burada BOFA'nın kuvvetli alışları ön plandaydı. Hisse senedi yetmiş T L'lerden doksan beş T L'ye kadar son bir ay içerisinde hareket ettiğini görüyoruz. Ve snpam hisse senedi beklemiş olduğumuz hareketi iki gündür gerçekleştirmeye devam ediyor. Hisse senedinin geçmiş verilerine baktığımız vakit üçgen formasyonu gereğince sıkıştığını ve önümüzdeki süreçte tekrardan yukarıya doğru hareket etmesi gerektiğini ifade ediyorduk. Bu şekilde hisse senedi hareket etti. Oldukça yüksek bir hacim bugün itibariyle hisse senedi gerçekleşti. Belki de son dört ayın en yüksek hacmiydi. yirmi bir nokta dokuz milyon hacim söz konusu. Gün bittiğinde de kırk iki bin lot yüz bir nokta sekiz T L'den, on dört bin lot yüz bir nokta yedi T L'den ve elli yedi bin dört yüz lot yüz bir nokta yetmiş dört T L ortalama fiyattan tahtada alıcılı olarak kapattı. Tabii ki bu alıcılar yarın da tahtada olursa hisse senedi yarın da tavan kapatabilir. Şöyle bir analizini yaptığımız vakit günlük olarak hisse senedi ile ilgili on altı adet parametrenin on altı adet değişkenin al ve güçlü al sinyali verdiğini görüyoruz. iki adet değişkenin ise hareketli ortalamalar ve teknik indikatörler açısından sat sinyali verdiğini görüyoruz. Aylık olarak teknik analizini yaptığımız vakit yirmi adet değişkenin tamamının hem hareketli ortalamalar hem de teknik indikatörler açısından güçlü al sinyali verdiğini görüyoruz. yüz doksan birinci gün portföy özeti, portföyün büyüklüğü beş yüz kırk bin yüz otuz bir T L. Tabii ki yatırım tavsiyesiyle herkes kendi fikrine, kendi plana göre yatırım kararı vermesi gerekiyor.